Minecraft kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yiğit sizinle e, yine bir map yapımı gibi bir şeyle beraberiz. Yani map yapımı için işinizi kolaylaştıracak komutlar. Bu bölümde size e, tabelaya işte komut bloğuna ne yazarsak tabelada renkli bir yazı ortaya çıkar. E, ne yazarsak e, tabelaya tıklayarak bir komutu etkinleştirebiliriz. Ve ne yazarsak e, en yakın oyuncuyu gösterir diye bir şey yapacağız. Hemen şununla başlayalım. Mesela minetürk yazıyor. Şuradan yeni bir tabela alalım. Ben bunu nasıl yaptım şimdi onu anlatacağım. Şöyle boş bir şey koyalım. Evet, komut bloğuna tıklayalım. Zaten komut hazır. Size ne işe yaradığını anlatacağım ve kopyalayıp yapıştıracağım zaten videonun altına. E, block data diye başlıyoruz. Zaten onları geçelim. Buraya X, Y, Z de yazsak olur veya işte bir blok uzağa bunu yapacağımızı yazdık. O da olur. Şimdi burada text iki diyor. Bu tabelanın kaçıncı satırına yazacağımız tabela bildiğiniz gibi dört satırlı diyelim ben. E, değiştireyim, üçe yazacağım diyeyim. E, şimdi bir alta yazacak, yani temin yazdığımızdan bir alta yazacak. Şimdi burası zaten geçelim. Buralar işte şeyle telravla ilgili falan filan bir şeyler. Buraya diyelim ne yazalım? Alp yazalım. E, color zaten gerisi kolay. Color, color'u istediğimiz gibi ayarlayabiliriz diyelim. Yellow ayarladım. E, bold true. Mesela bu da kalınlığı. Diyelim italik yapmak istiyorum. İtalik. Bunu da true yapalım hemen. Evet. Bu gördüğünüz gibi böyle italik yaptım. Evet, tabi yellow gözükmüyor. Şunu bir red yapayım şimdilik. Evet, gördüğünüz gibi yazdık. Hem italik hem kalın. Hem de tabelaya yazdık. Gördüğünüz gibi böyle kısa kolay bir şey e, komutu olursa. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tıklarsan öleceksin yazıyor. Tıklayalım. Gerçekten de öldük. Peki bunu nasıl yapıyoruz? E, bunu da arkadaşlar böyle yapıyoruz. Mesela ben bunu değiştireyim şuradaki komutu. Mesela diyeyim say e, minetürk yazayım mesela. Diyelim tıklarsan öleceksin de değiştirelim. Mesela amaçsızca bir minetürk yazalım. Artık tıkladığımızda şuraya basalım ilk. Evet, tıkladığımızda artık minetürk yazısı çıkıyor sayıyla birlikte. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İstediğiniz şeye de, diyelim set block yapabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Ee, peki bunu nasıl ayarlayacağız? Şu kill at p'de kalsın. Ee, bunun da arkadaşlar pek zaten bir anlamı yok. Ee, tek işte buraya X, Y, Z de girebilirdik. İşte run falan filan bir şeyler var. Komutu oynatma falan filan. Ee, bunu da zaten videonun altına kopyalayacağım. Bu da kolay bir komut. Peki e, şuna gelelim şimdi.
E, mesela bazı maplerde oluyor işte seviliyorsun Alperen M T diyor falan filan, sonra hatta birini gördüm bana yazmış. Abi siz beni tanı tanıyor musunuz? Çünkü benim ismim yazıyordu tabelada, nasıl yaptınız onu falan diyordu. Ee, onu da arkadaşlar böyle yaptık. Şöyle yine X, Y, Z yazabiliriz buraya. Evet, text üç nereye çıkacak o seviliyorsun yazısı? Yok. Ee, o isim nereye çıkacak o? Seviliyorsun'u baştan yazdım zaten. Ee, alta da işte nasıl selektör. Burada selektör at p var. Bold true var. Yazıyı kalın gösterecek ve en yakın oyuncuyu tabelaya yazacak. Bu da bu kadar. Buna da sürekli şey vermemiz lazım. Ee, enerji vermemiz lazım. Yoksa yenilenmez. Ee, bu kadar kolay arkadaşlar. Yani şu an e, bu tabelaya ben değil de mesela başka biri e, yakın olsaydı onun ismini gösterecekti. Bu kadar. Bu üçünü birleştirip harika şeyler yapabiliriz maplerde. Diyelim set blokla işte tabelaya tıkladığımızda çok çok e, güzel komutlar oynatılabilir. E, bir videonun daha sonuna geldik. E, like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Minecraft kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit sizinle e, bir korku map'i nasıl yapılır, komutları nelerdir onları göstereceğim.
I believe I can fly. I believe I can.